Selam. Bugün vlog çekiyoruz yine. Bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? <laughs>
Bugün pazara gidiyoruz şu anda. Pazara gideceğiz. Meyve sebze alacağız. Dünürlerim yemeğe gelecekler.
<laughs> Cuma günü.
Akşam piknik var.
Evet, bu akşam bir de piknik var. Bugün Mali'nin doğum gününü ailece kutlama kararı aldık. Yani o bir de mangalı seviyor ya, piknik yapacağız hep beraber. Ben de ona pasta yapacağım. Onları da çekeriz. Böyle bu şekilde günüm başlıyor. Dün de bir yerlere gittik. Instagram'dan takip edebilirsiniz nereye gittiğimi görmek için. Çok güzel fotoğraflar paylaşıyorum. Çok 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 bakın bence oraya bir. Biz ikimiz tişört giydik. Nasıl olmuşuz? Dün Termal Otel'e gittik beraber. Çok güzeldi, çok eğlendik. Üşüttüm. <laughs> Tabii ki üşüttüm. Yani dışarıdaki havuza tamam güneşli, sıcak ama kaç derece olması lazım? 25 derece falan mıydı artık? Ama su buz gibiydi. <laughs> Soğuk soğuk girdik, yüzdük. Yani o yüzden üşüttüm. Ama çok güzeldi, beraber geçirdik doğum günümüzü. Hediyelerimi dün vermedim. Bugün vereceğim. Bilmiyorum herkesin içinde çekebilir miyim ama dediğim gibi bunları görmek için <laughs> Instagram'a gitmek lazım diyorum. Geldik pazara. Alışveriş yapıyoruz şimdi. Pazar çok kalabalık. O yüzden çekemiyorum. Bir de ellerim dolu bir sürü şey aldığımız için. Böyle. Ay çilekler çok güzel. Çilekler böyle kırmızı kırmızı. Çilek aldık bakın. Çok güzel değil mi? Çok güzel valla. Bayıldım. Çilek çok güzel değil mi? Bu arada rimel bile sürmedim bugün. Hafif bir tam makyaj yaptım. Öyle. Bana afiyet olsun. Şimdi markete geldik. Biliyorsunuz yemeğe çağıracaktık. Biraz küçük alışverişlerimizi yapıyoruz. Böyle. Süs. Pasta süsü diyor. Pasta yapacağım ya. Çilekli yapacağım. Çilek harici ne koyayım?
Pasta süsleri öbür taraf.
Markette de bitti işimiz. Şimdi eve gideceğiz. Bir sürü eşya var. Kim taşıyacak ya? <laughs> Sonra pasta yapacağım. Size de çekeceğim pasta yapmamı. Üstümü değiştirdim. Saçımı topladım. Şöyle eski bir tişört giydim. Çünkü pasta kremaları üstüme sıçramasın. <laughs> Akşama hazır olmak istiyorum. O yüzden şimdi pasta yapımına geçelim. Evet, pasta yapımına geçiyorum. Malzemelerim bu şekilde. Şimdi ilk başta pasta kremasını çırpacağım çünkü soğuması gerekiyor. 1,5 bardak sütle yapılıyormuş ama ben daha az süt kullanacağım. Çünkü daha katı bir kıvamda olmasını istiyorum. Evet, çırptım şimdi. Bunun içine birazcık damla çikolata ekleyeceğim. Evet, yeter diyorum. Şimdi krem şantiyi çırpacağım. Çırptım. Çok güzel katılaştı. Şimdi bundan ekleyeceğim biraz. Bu yeni çıkmış bu arada. Gerçekten ben tadını çok beğendim. Eğer şu çokonatlı gofreti seviyorsanız, küçükken bir İlker çikolatalı gofret bir bu vardı. <laughs> Bunu seviyorsanız beğenirsiniz. Biraz bundan ekleyeceğim şimdi içine. Bir yemek kaşığı ekleyeceğim. Böyle hafif olsun istiyorum. Tamamen çikolatalı bir renk olsun istemiyorum. Bunu da çırpalım biraz. Tam işte istediğim o renk oldu böyle. Şu an tam görünüyor mu bilmiyorum ama beyazlık gitti. Böyle çok tatlı bir kahverengi, bej rengini aldı ve tadına da tat kattık. Bunu da buzdolabına aldım. Şimdi ne yapsak? Şu kekimizi koyacağımız tabanı getireyim. Kekimi koyayım, ıslata koyayım. Sonra çileklerimi doğrayayım. Evet, benim pasta kabım bu. Bunları çok seviyorum gerçekten. Çünkü pastamızı pikniğe götüreceğiz ve bu çok kullanışlı olacak şu anda benim için. Buna yapacağım pastamı. Tabanı da böyle, bu şekilde. Koydum kekimi, ıslatacağım.
Şu şekilde ıslattım şimdi her tarafını. Bu hazır kek güzelmiş, tazeymiş ama bu yine de sanki gerçekten ev yapımı gibi olacak. Daha da taze, fresh olmasını sağlayacak. İç kreması. Şimdi bunu süreceğim. Yaparken beni de görün, kendimi de çekeyim. Evet, bu açıdan devam ediyoruz. Evet, şimdi kremamı süreyim. Hepsini şöyle pastanın üzerine alayım da ben en iyisi. Ne yapıyorsun arkada?
Kahve yapacağım. Kahve içeceğim şimdi.
Annem de mutfakta benimle.
İçebilir miyim?
Manevi destek oluyor bana, değil mi?
Evet.
Evet, güzelce sıyırdım. Ben bunu güzelce yayayım şöyle, sonra açayım. Evet, güzelce dağıttık. Parmakla yakalandım. <laughs> Biraz parmak müdahalesi oldu tabii ki, yani olacak o kadar. Elimizin lezzeti geçiyor.
Lezzeti.
<laughs> Şimdi bunun içine de biraz küp küp çilek doğrayıp biraz içine de çilek koyacağım. Bol bol çilekli olsun. Yıkadım. Saplarını keselim şimdi. Küp küp de doğrayalım. Şimdi böyle saplarında çilek kalıyor ya. Onları da atmayın yani. Niye atıyorsunuz ki? Onları da böyle ekliyorum. Saplarını ayırayım buraya. İlk önce şöyle saplarını temizleyeyim. Saplarındaki çilekleri de aldım. Bu arada hazır kek de yapıyorum. Yuvarlak kelepçe kabım da var aslında ama şu anda vaktim yok. Bugün <laughs> mangala gideceğimiz için hazırlık var. Ben bunu biraz arada derede yapıyorum. Daha önce bu keki de kullandım. Kendim de yaptığım oldu. Bu kekle de güzel oluyor bence. Hatta bu kek de daha mı güzel oluyor ki? <laughs> Baksanıza saplarından ne kadar çok birikti. Bunları hep atıyorlar. Saygıdeğer şeflerim. Mutfaktakiler. Bunları atmayın. Evet. Şimdi asıl çileklerime geçeyim. Gerçekten bol çilekli olacak. Aslında Melih çilekli sevmiyordu. Ama dedim ki pazarda çilekleri attım. Aşkım emin misin? Bak çilekler o kadar güzel, tazecik. Çikolatalı seviyor yalnızca. Ama koy hadi, ekle hadi, canım çekti dedi. Ben de dedim ki canıma minnet. Ben de en çok çilekli sade kremalı seviyorum hatta. Ama çikolatalı yapacağız bugün. Çilekli çikolatalı. Ben böyle sapsade, dümdüz krem şanti, sade kek, çilek çok severim. Ama o çikolatalı seviyor. Ama onun doğum günü. Annemin doğum gününde de pasta yaparız. Annem de benim gibi çilekli sevdiği için ona da şöyle bol bol çilekli, sade kremalı güzel pasta yaparız. Doğradım güzelce. Şimdi bunun üstüne alacağım çileklerimi. Böyle serpiyorum. Bol bol olsun istedim. Bol çilekli, çikolatalı. Ay ne kadar güzel göründü. Babam böyle çilekli pasta. Nasıldı o ya? Anne neydi o? Doktor Oetker'in reklamı. Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? <laughs> Onun gibi oluyorum şu anda. Gerçekten küçükken en sevdiğim reklamdı ve babamın bana pasta yaptığını hayal ediyordum. <laughs> Böyle gülüyorum ama babam bana kıymalı yumurta yapıyordu. Menemen yapıyordu, tost yapıyordu. Evet, onların değerini şimdi anlıyorum. Ne kadar güzel oldu. Evet, bol bol döşedik. Böyle oldu içi. Of, bol bol vallahi gerçekten. Bol bol koydum. Mis. Şimdi üstünü kapatayım.
Biraz da buraları da sütle ıslatacağım ama çok değil zaten çilekli olduğu için. Şimdi üstünü kaplayacağım kremamla. Kremamın rengi anlaşılıyor mu bilmiyorum ama çok güzel bir renk oldu böyle. Tam 5. Kenar kaplamaya başladım. Zahmetli olan kısım. Yavaş yavaş kaplayacağım. Şöyle biraz sıyırdım. Şimdi kenarlarını temizliyorum peçeteyle. Bir peçete daha desteği lazım. Kenarlarını sildik. Şimdi şöyle güzelce bir sıvamaya çalışayım diye. Elime bıçak aldım. Evet. Şöyle az biraz oldu. Aynen. Üstünü de sıvayalım. Tadına ben kesin güveniyorum. Şeklinde kusurlar olabilir. Ama eminim çok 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 lezzetli olacak. Evet, şimdi bu poşete koyduk. Anne dedim bana yardım et. <laughs> Annem böyle şeyleri güzel yapar. Deniyoruz şimdi.
Önce denememiz lazım. Bir yere, şuraya deneyeyim mi?
Nerede deneyelim? Olur. Evet, görünüyor.
Bu ne? Bir şeye benzedi bu.
İçi boş.
Böyle değil belki de. Şöyle ittiriyorsun ya.
Bunun ucunu biraz daha keselim.
Ben az önce şurada denedim. Poşetin ucunu kesmediğimiz için böyle olmuş.
Benimki ve İlayda'nınki.
<laughs> Ben bir de sana yetenekli demiştim. Şöyle yapacağım. Çok komik oldu bu aslında.
Çünkü çekiniyorsun. Çekinme. Daha sık yapabilirsin.
Ay düşündüm ki çileği koyayım, çileği koyduktan sonra devam edeyim.
Aralarına bir daha yap. Olur.
Buradan çok kötü gözüküyor. Ben size alayım şöyle bir göstereyim. Çok tatlı oluyor aslında. Bunları dizeyim. Gerçekten babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi oldu. Evet. Evet. Bunu koyayım mı? Bir yere. Küp küp mü keseceğim? Şekil yapacak galiba. Evet, çok güzel oldu, mantıklı. Annem güzel dokunuş yapıyor. Evet, ben yavaş yavaş sıkacağım. Ama elimden görünmüyor kamerada. Bence küçük, büyük, böyle tatlı tatlı olsun.
Bütün boşlukları doldur.
Hani rastgele. Değil mi? Böyle irili büyüklü daha güzel oldu.
Hı hı.
Nasıl gidiyor? <laughs> Çok tatlı görünüyor. Şöyle şuraya büyük. Buraya da büyük. Şuraya küçük.
Senin sözünde olsaydı bu. Cupcake'lerimiz.
Video çekme işini diyorsun.
Şu sıkacak şey.
Ha, cupcake yapmıştık benim sözümde de. Onu diyor anneşim. Ay çok güzel oldular.
Yıldız gibi. Şimdi kenarlarını sıralı bir şekilde yap. Düzgün düzgün.
Başka yapmayayım mı?
Bütün kenarlarını yap. Çevirebilirsin yaptıkça. Çevir.
Pasta elimdeydi.
O da nazar boncuğu.
Şurada da yok. Çok güzel oluyor ya. Çok hoşuma gitti. Bu pasta da düşmesin.
Allah korusun.
Hangi pasta düştü diyeceksiniz. Sözümde. <laughs>
Ben düşürdüm hem. Annesi olarak.
Sözümdeki pasta düştü.
Poşet gözüküyor ama şu an. Ay her yerine yapası geliyor insanın, değil mi?
Çok eğlenceli şu anda. <laughs> O çok komik oldu. O zaman şurasına da eklememiz lazım.
İşte öyle diyorum. Öyle her yerine yapası geliyor.
Ama bunlar düşer.
Aslında buzdolabında bekleme şansı olsaydı kesene kadar düşmezdi. Ama pikniğe gideceğiz. Mangala gideceğiz. Doğum günümüzü partiyle kutlayacağız.
Tamam, yeter bence. Biraz daha. Çok güzel oldu. Şimdi diyorum biraz damla çikolata yapayım. Ama az olsun. Şekilleri bozulmasın. Nerelere yapayım? Ara ara dökeyim mi?
Ara ara tek tek sanki yağmur çilemiş gibi olsun.
Bence yeter.
Evet, bence de.
Bir de kenarlarına çikolata sosu yapayım.
Şöyle güzelce akacak onlar.
Oğlumuz 22 yaşına mı giriyor?
<laughs> Damadın 22 yaşına giriyor. Ben yapayım artık, en son göstereyim size. Evet, bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Çok tatlı oldu. Doğal bir pasta oldu ayrıca. Leziz. Şimdi ben bunu dolaba koyayım. Şöyle güzel, hatta buzluğa koyacağım. Şöyle güzelce bir dinlensin. Şimdi ben hazırlanacağım ama böyle elbise falan, çiçekli elbise falan giymek isterdim. Fakat krem şantilik ol. <laughs> Ve buramda da krem şanti var. <laughs> Neyse, bunları temizleyip öyle geleyim. Evet, her neyse. Ama mangal, yani piknik yapacağımız için de böyle bir girişimde bulunmak istemiyorum. Şöyle bir tişört tayt yapalım diyorum ya. Çıkacağız şimdi. Saçım böyle çok beğendiğim için, çok tatlı olduğum için böyle bırakacağım. Kolyem var. Kolye taktım. Bunu taktım. Zaten vardı. Sonra küpe ekledim. Küpelerimi ekledim. Tişörtüm de böyle. Kahve koyacağım bir de. Yanıma kahve alacağım. Hediyelerimiz de burada. Pastam güzelce demlendi diye düşünüyorum. <laughs> Dinlendi yani. Demlendi, dinlendi. Ne fark eder? Çıkıyoruz biz. Bakın pasta orada. Başkasının ayakkabına koydum. Alayım hemen. Çıktık. Elimde. <laughs>
Oo, eller güzel neler alıyor. Oo. Oo. Bir de fotoğraf çekiyor. Oo.
Su içen bir bardak ben de. Birer bardak için de dökeceğim.
Kapağı nerede oğlum? Kapağı. Tüm çiçeği götüreceğiz. Çiçeği alacağız.
Önüne bak. Önüne bak. Kutunun önüne.
Aa, saat.
Oo, bu neymiş? Oo. Işığın önüne koy da.
Gerçekten akıllı.
Güzel.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Çok çok güzel.
Beğendin mi hediyelerini?
Çok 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 beğendim.
Kuracağız şimdi bunu.
İnşallah.
Ayakkabı?
Ayakkabı.
Mezarlar ne zaman gidiyor? Ayakkabı ben görmedim bu arada.
Instagram'dan bakarsın.
Yani.
Eve geldim, üstümü değiştirdim şimdi. Size veda edememiştim. Bir şeyler de söylemek istiyorum. Yani sevdiklerinizi mutlu edin. Sevdiklerinize onun, yani eğer durumunuz yerindeyse onun isteyeceği, beğeneceği şeyleri almaya dikkat edin. Yani bunlar çok önemli şeyler. Sonuçta bir tane sevdiğiniz var. Yani onun zevklerine özen gösterin. Ya özenli davranın sevdiğinize, sevgilinize, ne ister, ne beğenir. Öyle rastgele hediyeler almayın. Yani mutlu olsun, herkes mutlu olsun. <laughs> Sizleri de çok seviyorum, çok öpüyorum. Yani yanımda olursanız çok mutlu olurum. Çok güzel bir günüm geçti. Hem el emeğim var, hem sevdiğimin istediği şeyleri alabildim çok şükür. Yani annemle birlikte aldık. Mesela bu da çok güzel bir şey. Çok mutlu oldu kendisi zaten. Yani ben de çok mutlu oldum. O mutlu oldukça ben mutlu oluyorum. O da beni mutlu etmesini çok iyi biliyor. Lütfen maşallah deyin, nazar değmesin bize. Lütfen nazar değmesin. Böyle bu şekildeyiz yani. O zaman hepinizi öpüyorum. Çünkü çok uykum var.